yirmi üç Nisan, Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bayram. Onun bize bıraktığı en değerli miras.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Böylece egemenliğimiz milletin eline geçti. Türkiye Büyük Millet Meclisi bağımsızlığımızın ve egemenliğimizin en büyük simgelerindendir. Atamız, meclisimizin açıldığı günün yıl dönümünde kutladığımız yirmi üç Nisan'ı ülkemiz ve tüm dünya çocuklarına armağan etmiştir.
Her biriniz aydınlık yarınlarımızın teminatısınız. Her gülüşünüz, her adımınız geleceğe atılan umut dolu bir adımdır.
Bugün bizim günümüz.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.